on yedi Mayıs iki bin yirmi dört tarihindeyiz. Şu an on dokuz Mayıs etkinlikleri kapsamında düzenlenen bisiklet turundayız. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Mustafa Kemal ve arkadaşları Bandırma vapuruyla saygılar arkadaşlarla beraber Samsun'a çıkmışlardı. dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak görevlendiriliyor Mustafa Kemal. Samsun'da özellikle Türklerin Rumlara baskı yaptığı, Hristiyanlara baskı yaptığı ve bu baskıların sonlandırılması için Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesi gereğince dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Samsun'a çıkıyor. Tabii Mustafa Kemal ve arkadaşlarının amacı Anadolu'ya geçip Anadolu'da bir kurtuluş hareketini başlatmaktı. Samsun'dan Havza'ya, Havza'dan Amasya, Erzurum, Sivas, akabinde Ankara'ya geçiliyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyordu. Ve Samsun'da yakılan Kurtuluş Meşalesi Anadolu'nun birçok yerinde karşılık buluyor ve Kuvayi Milliye Birlikleri'yle beraber Anadolu tekrar şaha kalkıyor. Türk milleti bu toprakların Türklere ait olduğunu ve işgalin gerçekleşmeyeceğini dünyaya haykırıyorlardı. Ve biz de on dokuz Mayıs on dokuz Mayıs Elif Hanım da arkamda sağ olsun videoyu alıyoruz. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun o kahramanca her daim
Her daim, her on dokuz Mayıs'ta bisiklet turlarımız olacak.
olacak. Elif Hanım da maşallah.
Oh my gosh. Hocam siz bırakın beni.
Ve selamünaleyküm beyler, saygılar. Ve bu kutsal mücadeleyi, mücadeleyi veren Mimmin grubunu, Hamza grubunu, Felah grubunu, Kuvayi Milliye'nin yiğit kahramanlarını saygıyla, rahmetle anıyoruz. Biz de onların torunları olarak şu an bisiklet turuyla onların aziz hatırasına saygılar diyoruz. Elif Hanım, son kez söyleyeceklerim var mı?
Tabii ki de herkes bilsin, herkese bindirin, herkese tavsiye edin. Hepinizi seviyoruz.